ÇARPIŞANTÜRK Camper'dan herkese merhaba. Bugün size Borka Pro modelimizin Black Edition olan versiyonunu tanıtmak istiyorum. Burada da görüldüğü üzere Black Edition modelimiz bizim siyah sever müşterilerimiz için özel tasarladığımız, en gelişmiş versiyonla da kombinlediğimiz çok keyifli bir ürün oldu. Bundan size bahsetmek istiyorum. Bunda ne özellikler var? Onu biraz isterseniz size anlatayım. Bizim Pro serimiz zaten bağımsız offroad süspansiyonlu, işte MT lastikli, stepnesi olan, bütün donanımları hazır üzerinde gelen bir ürün. Yani bunda ne var? Mesela 270 komple, şuradan mesela buzdolabı çıkıyor. Buzdolabını da içine alan, arka tarafa doğru komple döndüğümüz zaman mutfağı da şuradan göstermek istiyorum. Tamamen mutfakta çalıştığınız zaman sizi yağmurdan, güneşten koruyabilecek bir alan oluşturan 270 tente kullanıyoruz bunda. XL modeli. Yine mutfağımız zaten çok beğeniliyor. O yüzden bunda çok fazla bir değişiklik yapmıyoruz. Normal Borka'larda da kullandığımız mutfakla Pro'da da devam ediyoruz. Mutfağımız üstü antibakteriyel tezgahımızda antibakteriyel panel kullanıyoruz. Yine buralarda çam panel, doğrama tahtası şeklinde, doğrama tezgahı şeklinde kullanabileceğimiz tezgahımız var. Burada yine frenli çekmecelerimiz var. 65 litre standart olarak su tankı ile geliyor. Şuradan su tankını hidroforu aktif ettiğim zaman şurada da su seviye göstergemizi göreceksiniz. Buradan su seviyesini aktif olarak her zaman mutfağı kullanırken kontrol edebiliyorsunuz. Şurada bir kontrol panelimiz var. İşte buradan ne yapabiliyoruz? Mesela USB çıkışı var. 12 volt çıkışı var. Buradan telefonunuzu şarj edebilirsiniz. 12 voltla çalışan X bir elektronik eşyanızı burada kullanabilirsiniz. Yine buzdolabınızı aktif etmek için buradaki butonu kullanıyorsunuz. Yine şurada da bir dolabımız var. Bu Pro modellerimizin zaten en büyük özelliği, şöyle altta gösterebilirsek, bağımsız offroad süspansiyon olması hem arazili zor koşullarda muhteşem size hizmet ediyor, hem de normal on-road yol sürüşlerinde de çok konforlu arkanızdan geliyor. Gerçekten nasıl ne çektiğinizi hissetmiyorsunuz. O kadar fark var diyebilirim normal torsiyon dingile göre. Yine Pro modelimize özel Black Edition'da da kullandığımız stepnemiz var. Tam boy bir stepne var. MT lastik kullanıyoruz. Alüminyum offroad jant kullanıyoruz bunlarda da.
Bu tarafa doğru döndüğümüz zaman burada yine siyah detayları kullandığımız 220 şarj girişimiz var. Şarja takıp akünüzü buradan şarj edebiliyorsunuz. Daha önce çok fazla istek alıyorduk bununla ilgili eski modellerimizde. İşte burada branda vardı vesaire. Bunu tamamen çift kapaklı bagajımızı çift kapaklı ve komple contalı bir sistem yaptık artık. Buradan böyle kilitleyebiliyorsunuz. Yaklaşık 700 litre gibi bir bagaj hacmi var burada. 100 amper jel aküyle geliyor ürün standart olarak. Şarj redresörü, MPPT'si, güneş paneli, hidroforu, dış duşu. Şurada da dış duşunu görebiliriz. Yine buraya duş perdesi geliyor. Aynı zamanda tuvalet için ve duş almak için kullanabileceğiniz, giyinme soyunma kabini olarak kullanabileceğiniz bir kabin geliyor standart olarak. Burada yine saklama alanı, avadanlık tarzında kullanabileceğiniz ıvır zıvır eşyalarınızı doldurup ve arkasından akabinden kilitleyebileceğiniz metal dolabımız var. Yine bu dolabın diğer tarafından da çok keyifli olan 40 litre offroad buzdolabımız çıkıyor sürgülü şekilde. Burada oturduğunuz zaman zaten yaşam alanınız aşağı yukarı burası kamptayken. Buradan şöyle gösterelim. Çift bölmeli, -20'ye kadar soğutabilen buzdolabımız var. İşte bir tarafı buzluk, bir tarafı normal buzdolabı olarak kullanabiliyorsunuz burada. İşiniz bittiği zaman açması kapatması çok basit. Şöyle elinizle sürdüğünüz zaman buradan da kilitleyebiliyorsunuz. Komple piyano bilek siyah alüminyum malzemeyle kapattık ürünümüzü. Burada da su dolu ağzımız var. Buradan da temiz suyunuzu deponuza çok rahatlıkla doldurabiliyorsunuz. Yine bu tarafa da dönersek, şimdi bunda bahsettik ya bağımsız offroad süspansiyon var diye, mutlaka olmazsa olmaz dengeleme ayaklarımız var. Bunları bu şekilde açıyoruz. Arazi ne şekillerde olursa olsun istediğimiz gibi buradan ayar yapıp bunu terazide tutabiliyoruz. Ve çadırda yatarken de çok stabil hale geliyor. Bu arada çadırda göstermek istiyorum. 4 mevsim 135'e 210, iki yetişkinin çok rahat kalabileceği offroad bir çadır.
Borka Pro Black Edition'da standartta geliyor bu ürün. İsterseniz bunu 4 kişiliklere değiştirebiliyoruz. Fiyat farkı olmadan. Onda da yardımcı oluyoruz. Gerçekten severek, keyifle ürettiğimiz iyi bir ürün oldu Borka Pro Black Edition. Siyah sever müşterileri Black Edition görmek için showroom'umuza bekliyoruz.